Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, Hariciye Kalemi'nin düzenlemiş olduğu 21. Yüzyılda Uluslararası Sistem Tartışmaları ve Türkiye konulu konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Hariciye Kalemi dergisi hakkındaki sunumu için Başkanımız Şevki Deniz'i kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hariciye Kalemi Dergisi olarak güzel bir etkinliği gerçekleştirecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hariciye Kalemi Uluslararası İlişkiler Bölümünde ve Sakarya Üniversitesi'nde eksikliğini hissettiğimiz öğrencilerin kendini ifade edememe problemi üzerine kurulmuştu. Bu manada bu zamana kadar gerçekleştirmiş olduğumuz 7 etkinlik ve 70'in üzerinde akademik nitelikte yazıyla birlikte öğrencilerin kendilerini rahatça ifade edebildiği bir platform haline gelmiştir. Ayrıca her şeyin yazı yazmak veya konferans düzenlemek olmadığı düsturundan hareketle birçok sosyal sorumluluk projesi içerisinde de yer almaya çalıştık. Bu manada bizlere hiçbir zaman desteğini esirgemeyen değerli bölüm başkanımız Sayın Profesör Doktor Ertan Efegil hocamıza ben huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmadan evvel buralara kadar gelen değerli hocalarımıza teşekkür eder. Siz değerli konuklarımıza iyi bir konferans geçirmenizi diler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Programımız iki oturumdan gerçekleşecektir. İlk oturumda yardımcı doçent doktor Filiz Cicioğlu oturum başkanlığı yapacaktır. Konuşmacılarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Profesör Doktor Ertan Efegil lisansını ve yüksek lisansını Bilkent Üniversitesi'nde, doktorasını Gazi Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamlamıştır. 2008 yılında doçent, 2013 yılında profesör olan değerli hocamız Sakarya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde bölüm başkanı olarak görev yapmaktadır. Uzmanlık alanı Türk dış politikası, Avrupa bölge çatışmaları ve uluslararası siyaset olan değerli hocamız bugün uluslararası sistemin dönüşümü konulu bir konuşma yapacaktır. İstanbul Arel Üniversitesi İngilizce Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı olan Doçent Doktor Uğur Özgöker hocamız İstanbul Üniversitesi'nde tamamladığı lisansından sonra yine aynı üniversitede 1988 yılında başladığı yüksek lisansını Avrupa Topluluklarının ekonomik yapısı üzerine yapmıştır. 1994 yılında İstanbul Üniversitesi'nde doktorasını tamamlayan değerli hocamız 2012 yılından beri doçent doktor olarak İstanbul Arel Üniversitesi'nde görev yapmaktadır. Hocamız bugün diplomasi çerçevesinde uluslararası sistem konulu konuşmasını yapacaktır.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Kesim geleyim. Ben de misafirimize ve Sayın Bölüm Başkanımıza teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Öncelikle ev sahiplerinden başlamayı istedi hocalarımız. Erkan Hocam bugün 21. yüzyılda uluslararası sistemin yapısı başlıklı bir bildiri sunacak bize. Buyurun hocam, sözü sizden alabiliriz.
Teşekkür ederim. Ama burada yüksek lisans öğrencilerime torpil olacak. Şimdi onlar da ödev yazacaklar. Hepsi geçtiler birer ikişer cümle. Şimdi ben teorik olarak 91'den bu yana uluslararası sistemdeki dönüşümden bahsetmek yerine benim kendi bir çalışmam var. Ben orada şu soruyu sormuştum. Soğuk Savaş sonrası düzlemde, yani Soğuk Savaş sonrası dönemde uluslararası sistemin yapısı nasıl olacaktır diye bir çalışma yaptım ve orada bana göre ortaya konulan birçok tartışmadan farklı bir şeyler gördüm. Şimdi öncelikle yani liberal realist bakmak yerine işte benim bulgularım içerisinde bir tanesi şu. Aslında baktığımızda aslında büyük devlet dediğimiz yani Amerika, Rusya, Çin, Avrupa Birliği birer kutup değil. Küresel aktör olma yönünde ancak Amerika'nın biraz o konuda politikaları var. Ancak yapısal realizmin tanımlamış olduğu şekilde bunları küresel aktör olarak görmek ve ileride bunların oluşturacağı bir kutup sistemiyle çok kutuplu bir sistemin kurulacağını düşünmek uluslararası sistemde şu anda mümkün değil. Yani o nedenle ben çok kutuplu bir uluslararası sistemin inşa edileceğini düşünmüyorum. Çünkü kutup olabilmesi için mesela bazı noktalar var. İşte diyelim ki mesela küresel politika gütmesi lazım yapısal realizme göre. Şu anda sadece Amerika bunu yapıyor ama artık o da yavaş yavaş uluslararası sistemi şekillendirme yönünde geri adım atmaya başladı. Ve Çin diyorsunuz uluslararası sistemde güçlü bir aktör haline gelecek. Ancak Çin nüfus itibariyle çok büyük bir ülke. O nedenle ihracatı dünyada en fazla olan ülke. %9 büyümesine rağmen bunun tabana yayılması söz konusu değil. Onun için unutmam, Bahçeşehir'de bir Çinli prof, biz hep şey dedik Türk proflar olarak, işte Çin küresel aktör falan dedikçe oradaki Çin Sosyal Bilimler Akademisi Başkanı şöyle dedi. Çin orta büyüklükte gelişmeye çalışan bir devlet dedi böyle. Bizimkiler yok canım falan diyor. O diyor ki yok çünkü yani Çin'in kalkınma hızı toplumsala yayılmamış durumda. Sürdürülebilir olması için de ihracatını devam ettirmesi lazım.
O nedenle de hani bir kutup nezdinde göremiyoruz. Rusya aynı şekilde öyle. Mesela Rusya evet doğalgaz ve petrol açısından dünyanın en zengin ülkelerinden birisi diyebiliriz. Ama mesela gelirlerinin çok çok büyük bir kısmı Rusya'nın petrol ve doğalgaz üzerindendir. Çok az bir kısmı silah satışındandır. Yani bir zamanlar 7 ila 8 milyar dolar civarındaydı. Şimdi olsun 10-11 milyar dolar. Rusya'nın da petrol dışı sektörü yok. Onun için Rusya sivil dediğimiz teknolojiyi geliştirecek Ar-Ge altyapısına sahip değil. Böyle olunca da çok sadece silah sanayinde sofistike altyapı oluşturmaya çalışan petrol ve doğalgaz ihraç etmenin getirmiş olduğu gelirle yaşamaya gayret eden bir ülke aslında. Onun için ekonomisini de şey yapamıyor, sürdürülebilir olarak ileriye dönük planlayamıyor. Yani dolar, petrol ve doğalgaz fiyatları düştüğü zaman Rus ekonomisi ciddi şekilde açık veriyor. Arttığı zaman parası artıyor. Tabii bunun sakıncası şudur: ileriye dönük yatırım yapmaya başladığınızda, planlama yaptığınızda sizin petrol dışı sektörlerinizin de ciddi anlamda ekonomide rol oynaması lazım. Bu petrol üreten ülkeler için ciddi bir sorundur. Onun için Rusya'da bu sorun var. Zaten biliyorsunuz Ukrayna olayıyla beraber şu anda gazetelerde çıkan rakam 200 milyar dolar civarında mesela bir çıkış var. Mesela bu da ileride ciddi bir şekilde Rus ekonomisine yansıyacak. Avrupa Birliği'ne baktığımızda Avrupa Birliği'nin tanımı akademik olarak şöyledir. Ekonomik olarak dev, siyasi olarak cüce. Yani Avrupa Birliği uluslararası politikada çok etkin olabilecek bir bütünlük sağlamış bir yapı değil. Sadece ekonomik olarak bir yapı var. Onda da zaten motor güç şeydir, Almanya, Fransa gibi belli başlı ülkelerdir. O nedenle yani ben birinci olarak bir kere yapısal realist kurama göre baktığımızda bu devletler büyük devletler değil. Yani tümüyle bu koşulları karşılayan devletler değil. Evet, uluslararası sistemde etkin devletler. Ona bir şey demiyoruz. Zaten toplasanız 20 devlet vardır herhalde. İşte o G20 dediğimiz ülkeler. Onun dışındakiler hani çok da etkin olabilecek yapıda değil. Onun için 21. yüzyılda ben kutupluluğu beklemiyorum. Bir de ben şunu da 21. yüzyılda beklemiyorum. Mesela artık arkadaşlar bu hegemonyacı anlayışla uluslararası politikayı planlamaktan vazgeçmemiz lazım. Yani çünkü Kutup kuramazsanız müttefikleriniz de yok demektir. Yani çünkü ilişkilere baktığımız zaman şu an Türkiye mesela herkesle ilişki kuruyor. Evet, Batı müttefiki gözüyle bakılıyor ama yani kutup olmadığı için ve biz bunun içinde yer almadığımız için Soğuk Savaş döneminde ki gibi bir yapılanma olmadığı için bakıyorsunuz ki yani muhtemel kutup diye ifade edilenler aslında birbirleriyle geçişken ilişkiler içerisinde olan devletler var. Yani ilişki ağına, ben o tabloya baktım bulamadım benim makalemde. Mesela herkesin herkesle ilişkisi var. Yani şimdi artık hiç kimse Amerika'dan izin alarak Sovyetlerle ya da Rusya Federasyonu ilişki kurmuyor. Çin'le ilişki kurmuyor. Yani eline çantasını alan gidip ilişkisini kuruyor. Yani onun için, çünkü kutup olduğu zaman kutup liderinden izin almanız lazım. Yoksa başınıza türlü belalar örülür. Ama şu anda öyle bir şey yok. Mesela baktığımız zaman Güneydoğu Asya'da diyelim ki Amerikan müttefiki bir Filipinler'den, bir Avustralya'dan bahsediyoruz. Ama öbür taraftan baktığımızda mesela Çin'le ticaretini geliştirmiş bir Japonya'dan, bir Filipinler'den bahsediyoruz. Tabi bu bir çapraz ilişkiler ağı kurmuş oluyor. O zaman karşımıza çıkan yapı demek ki benim tanımladığım şey yani bölgesel güçteki aktörlerin yer aldığı bir dünya sisteminde fakat bunların kendi müttefiki diye sayabileceğimiz devletlerin üzerinde hakimiyet kuramadığı bir yapıdan bahsediyoruz. Öyle olunca da çapraz ilişkiler karşımıza çıkıyor. Bunun yanında mesela benim üzerinde durduğum bir nokta daha var. Ben artık uluslararası sistemi yoğun hegemonyacı stratejik bir ortam olarak görmüyorum. Yani artık şu düşünceleri kaldırmamız lazım diye düşünüyorum. İşte Orta Asya'da kim hakim olacak? Orta Doğu'da kim hakim olacak? İşte stratejik rekabette kim kiminle ittifak yapacak? Bence artık bunlar geçti. Benim düşünceme göre. Tabii biz 99'da işte ben doktoramı aldığımda o zamanlar yoğun bir şekilde işte Orta Asya'da Amerikan ve Rus eksenlerinden bahsedip bunların rekabetlerinden bahsediyorduk ama mesela 2008-2009'dan itibaren artık sistem bu şekilde çalışmıyor bana göre. Çünkü hegemonya kurmanızın bir anlamı yok artık. Yani Benim düşünceme göre yani Orta Asya'da zaten kimse hegemonya kuramayacaktı. Ama biz bu tür böyle Brzezinski gibi böyle işte sistemi ya da George Kaplan gibi mesela sistemi böyle kutuplara bölerek işte belli ittifak zincirleri içerisinde güç dengesi kavramları üzerinde analiz etmeye gayret ettik. Fakat neticeye geldiğimizde aslında böyle bir güç ilişkileri ya da ittifak ilişkileri yani yok olsa da hakimiyet yok. Yani bana sorduklarında diyorum ki en akıllılar Orta Asyalılar, geri kalanlar Orta Asyalılar tarafından kullanılan adamlar. Yani buna biz de dahil. Çünkü baktığınız zaman Orta Asyalıları mesela çok iyi dengeleri oynuyorlar. Yani birbirlerinin, yani büyük devletlerin bölge üzerindeki politikalarını kendi çıkarları için çok iyi bir şekilde şekillendiriyorlar. Baktığınızda sonuçta kimsenin hakimiyet kurması söz konusu değil. Artı zaten hakimiyet kurmak da gerekmiyor artık. Yani ben uluslararası sistemi birazcık daha böyle, tabii onu da eklememiz lazım. Yani 21. yüzyıl uluslararası sistemi çok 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 karmaşık, karşılıklı ilişkilerin olduğu bir sistem. Yani çok disiplinler arası bir şekilde düşünerek hareket etmeniz lazım. Yani sadece siyasetle, güvenlik terminolojisiyle düşündüğünüzde sistemi anlayamazsınız. Yani sistemi anlamak için ekonomik düşünmeniz lazım, ticari düşünmeniz lazım ve sosyal düşünmeniz lazım, kültürel düşünmeniz lazım. Artık o yeni Osmanlıcılık veya ne bileyim Pan-Turanizm gibi, yani bölge hakimiyeti ve bölge abiliği gibi düşünmemek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani böyle bir ilişkiler ağının kurulacağı artık bir zemin yok yani. Çünkü burada esas olan şey bence Orta Asya'da temel olan şey kim hangi petrol boru hattı ihalesinde yüzdeliği ne kadarını alacak. Aslında basit olan bir şey. Bir de burada bir muhtaçlık da var. Onu da ifade etmek lazım. Yani bölgeye hakimiyet kurmakla, şimdi bölge lideri dediğinizde şöyle ifade edeyim. Bölge lideri dediğiniz adam bölgenin siyasi ve ekonomik ve güvenlik ilişkilerini kontrol eden kişidir. Siz bunları kontrol edemiyorsanız bölge lideri değilsiniz zaten. Ya bu konuda mesela ben Rusya'yı dahi saymıyorum Orta Asya'da. Çünkü kontrol edemiyor. Mesela Özbekistan 2005'e kadar Amerika ile gayet iyiydi. 2005'te bir anda bir insan hakları eleştirisi aldı. Amerika'yı bir anda sildi attı, Ruslara geçti. Sonra şimdi tekrar dönmesi lazım diyelim. Bu sefer Rusların bütün baskıları mesela Amerika'ya dönüş yapabiliyor. Yani ne yapamıyorsunuz? Kontrol edemiyorsunuz. Kendi ulusal çıkarına, tabii daha çok kendi koltuğuna dayalı olarak mesela bir davranış hareketi belirliyor. Ama siz onun mesela şöyle söyleyeyim, hayat damarlarını kesecek bir yapıda ve güçte değilsiniz. Öyle olunca bölge lideri olmanız zaten mümkün değil. Aynı zamanda buna da gerek var mı diye soruyoruz. Yani niye bu kadar masraf yapalım? Veya niye kendimizi bu kadar kapsamlı şekilde bölge politikalarının hamisi gibi politikalara ya da yaklaşımlar içerisine alalım diyoruz. Ve şimdi orada baktığımızda buna da gerek yok. Zaten bunu yapabilecek güç de yok. Yani buna bakın, bu güç Amerika'da da yok. Rusya'da da yok, Çin'de de yok. Yani bir devletin işte tek başına diye bir Orta Doğu siyasetine yön vermesi şu an için mümkün değil. O zaman baktığımız zaman karşımıza şey çıkıyor. Yani aslında yapılması gereken şey karşılıklı işbirliği ortamı çıkıyor. Yani bütün devletlerin bir noktada uzlaşarak uluslararası sistemi ya da bölge politikalarını ortak çıkarları doğrultusunda yapılandırması ya da buna çalışması diye bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü yapamazsınız. Yani Amerika'da yapamıyor, işte Irak'ta yapamadı, Afganistan'da yapamadı, gücü yetmiyor, ekonomisi yetmiyor. Mesela düşünsene bir Amerikan başkanı, Amerikan Genelkurmay Başkanı şöyle bir açıklama yapıyor. Çok Amerika için çok büyük bir şey. Adam diyor ki Suriye'ye operasyon yaparsak senaryo 1 diyor. Ondan sonra maliyeti şu kadar dolar. Senaryo 2 diyor, maliyeti şu kadar dolar falan. Ya asker maliyeti düşünmez ki yani ulusal güvenlikte para olmaz. Ama mesela düşün artık o duruma geldiler. Yani harcayacakları maliyeti ve bunun bütçeye yansımalarını hesaplıyorlar. Öyle olunca da yani Amerika bunu mesela bir boyut olarak bunu düşünüyor. Yani kaldıracak.